Asla vazgeçmem senden. Hüzünler değil, ölümler getirsen, kucaklarım bir sevgili gibi. Gözyaşı değil, kan doldursan gecelerime, içerim kana kana hiç düşünmeden zemzem suyu gibi. Asla vazgeçmem senden.
Umurumda değil yaşamak, ölmek, canımdan geçerim, senden vazgeçmem.
Asla. Asla.
Umurumda değil yaşamak, ölmek, canımdan geçerim, senden vazgeçmem. Olur mu aşkı bir anda silmek, canımdan geçerim, senden vazgeçmem.
Vazgeçmem asla senden. Bütün korkularını, bütün yalnızlıklarını, hüzünlerini, gözyaşlarını bana ver. Aşkımla eritir, yok ederim. Sevinçlerini anlat bana. Birini bin yaparım aşkımla. Kalbini ver bana. Kalbimi alır saklarım. Ateş olur ısıtırım. Güzel ayaklarına sererim. İyi güzel ne varsa kapatırım yalnızlığın penceresini. Bir daha açmam. Seni asla yalnız bırakmam. Gözlerinde ışıklar yakarım milyonlarca. Ömür boyu söndürmem. Kıyametim de olsan senden asla vazgeçmem. Ellerini her tutuşumda, sana her sarılışımda, kaçmaya çalışsan da bir ceylan gibi asla bırakmam seni. Bacadan girerim kapıdan kovsan, hiç düşünmeden asla vazgeçmem senden. Her gün bir çığ gibi büyüyen sevgimle, aşkınla dolu kalbimle, son nefesime kadar hiç bitmeyecek inadımla, hiç bitmeyecek inancımla, ayırmam ellerimi ellerimden. Bütün şiirlerimin başına, bütün şiirlerimin başına yemin ederim ki, yemin ederim ki senden asla vazgeçmem. Asla vazgeçmem. Asla vazgeçmem senden.
Tersine dönse vazgeçmem, gökteki güneş sönse vazgeçmem. Sensizlik inan ki Ölümden beter, canımdan geçerim. Senden vazgeçmem, senden vazgeçmem. Ölsem vazgeçmem. Dünya tersine dönse vazgeçmem. Gökteki güneş sönse vazgeçmem. Sensizlik inan ki ölümden beter, canımdan geçerim. Senden vazgeçmem, senden vazgeçmem. Ölsem vazgeçmem.